Ne haber?
İyidir. Senden?
Fena değil. Mert'le aranızda bir problem mi var? Teğet geçtin çocuğu.
Görüşmüyoruz.
Hadi ya, neden?
Öyle olması gerekti.
Zeynep, selam. Bende sana ait bir şey var.
Dünkü törenden mi?
Evet.
Teşekkürler.
Senin Nobel'in. Sen dün niye gelmedin almaya?
Anlatsam, hatta yazsam bir ödül daha alırım.
Ona ne şüphe canım. Oturalım mı biraz? Hem laflarız isterseniz.
Ben bir kütüphaneye çıkayım, sonra gelirim yanınıza. Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Bloğunda yazdıklarını okuyorum biliyor musun? Yani bazen bu kız benim hakkımda bu kadar şey nereden biliyor diyorum. O kadar benzer duygular. Ama tabii yaz desen tek <laughs> kelimesini yazamam. Ya eminim okuyan herkes aynı şeyi söylüyordur tabii ama.
Bildiğimizi sanmak ne büyük yanılgıymış.
Ha sen Mert'ten bahsediyorsun. Ya aslında iyi çocuk. Bakma öyle arada itişip kakışıyoruz ama düzgün biri. Ya seni üzdüyse ben bunu isteyerek yaptığını zannetmiyorum.
İstemeden üzmenin kefaretini kim ödüyor Salih? Kim meşru kılıyor? Acımaz mı sanıyor insanlar? İstese canımı bu kadar acıtamazdı.
Zeynep yapma böyle. Kendine gel hadi.
Pardon. İzninle.
Zeynep merhaba, okulda mısın?
Evet. Ne oldu ki?
Sana bir adres yollayacağım. Yeni evimizin adresi.
Ev mi?
Evet, beraber bakalım istiyorum. Okul çıkışı gelir misin?
Tamam. Olur.
Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Nasıl notlar işe yaradı mı?
Delisin. Sen olmasan ne yapardım ben?
Teşekkürü bana değil Mertmen'e.
Bir dakika geliyorum.
Tamam.
Alo.
Alo Zeynep. Çıktın mı okuldan?
Ha şimdi çıktım teyzeciğim.
İyi o zaman bir yerlerde buluşsak da bir kahve mavi bir şey mi içsek?
Ya çok isterdim teyzeciğim ama babamla eve bakmaya gideceğiz. Onunla buluşacağım.
Nasıl? Ne evi? Uzak mı bize?
Ha bilmiyorum ki. Bir dakika. Ya teyzeciğim ben şimdi sana konum atayım, sen oradan bak olur mu?
Tamam kuzum.
Tamam o zaman sen bak sonra yine konuşuruz tamam mı? Görüşürüz.
Aranızdaki sorun ne bilmiyorum ama seviyorsan git konuş bence. Bak, seviyor seni. Sevgi varsa her şey hallolur.
Sevmek kavuşmaya yetmiyor demiş ama şair.
Bence yeter. Tabii sen kendine engel koymazsan.
Zeynep ben sana günü göstermez.
Bir yerlere gidip bir şeyler mi içsek? Mert de gelir hem. Konuşursunuz.
Yok ya. Ben babamla buluşacağım, ona söz verdim.
Dokunma lan!
Mert! Salih!
Oğlum ben sana kaç defa dedim bu kızdan uzak duracaksın diye.
Bu kız mı? Bu kız ne demek Mert? Ayrıca sen kim oluyorsun da bana karışıyorsun? Nasıl bir tavır bu?
Asıl senin tavrın ne?
Zeynep, tamam sorun değil.
Ne demek sorun değil ya? Yaptığı resmen barbarlık.
Sevmek mi barbarlık?
Sen beni böyle sevme bir zahmet.
Öyle mi? O zaman düşün karar ver Zeynep. Benimleysen yanımda dur. Değilsen de bana boşa zaman kaybettirme.
Efendim Adnan?
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim. Çok güzel bir ev buldum. Zeynep'le konuştum. Okul çıkışı orada buluşacağız. Senin de gelmeni istiyorum.
Ben gelemem. Ofise geçiyorum, toplantım var.
Damla yapma. Düşünsene Zeynep için ne kadar önemli bir şey bu. Sen de orada olmalısın.
Bilmiyorum gerçekten.
Damla lütfen. Bak kendim için istemiyorum. Zeynep için. Orada buluşalım.
Tamam, toplantıdan çıkayım konuşuruz.
Tamam.
Adnan, ne demek oluyor bu?
Sen beni mi dinliyordun anne?
Oğlum sen hala evlisin. Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Ben kararımı verdim.
Adnan, bak bu yaptığın boşanma sürecinde başımızı ağrıtır. Mahkemede haksız duruma düşersin.
Merak etme anne. Özlem artık hiçbir şey yapamayacak.
Nereden kız böyle? Kız ben kime soruyorum? Pınar Hanım.
Sen benim ne yaptığımı düşüneceğine Zeynep'i düşün. Biz dersten eve, evden derse gelelim. Zeynep Hanım teyzesinin yanında zıvanadan çıksın dursun, oh ne ala. Annesi de teyzesi de hepsi de göz yumuyor Zeynep'in yaptıklarına. Sen anca burada bize bağır dede.
Sus kız! Doğru konuş. Hadsiz.
Hadsiz. Ben miyim hadsiz dede? Ben hadsizim değil mi? Al bak bakalım o değerli torunun ne yapıyormuş.
Ne hayatlar ümidiyle zamansız yollara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük.